Beraber Age of History 2'de yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serimizde Azerbaycan ile birlikte gelişip bu topraklara, gördüğünüz Asya coğrafyasına hakim olmaya çalışacağız. Ve eğer formlayabiliyorsak Safevi veya Kaçar Hanedanı'nı formlayabileceğiz. Bakmadım formlayabiliyor muyuz diye. Oyun ayarlarımız zorluk, efsanevi, savaş, klasik, oyun hızımız %100, eğer saldırganlığı da %100'e çekelim. Deniyorum bir dakika. %99, tamam, bu güzel. Ve oyunumuza da başlayalım. Başkentimizde 1000 kişilik bir ordumuz var. Öncelikle bu orduyu bir silelim. Diplomasi haritamıza bir bakalım. Hemen yanımızda bir Osmanlı İmparatorluğu var. Onunla bir ilişki geliştirelim çünkü onun vasalları bile benden güçlü. Vasallarını toplarsak, yani tamam tüm vasallarını toplarsak benden güçlü oluyorlar. Oğlum öyle çok güçlü vasallar yokmuş lan. Olsun yine de kim Hicaz var burada. Hicaz da güçsüz. Ama yine de bu topraklarda da Osmanlı vasalı. Burası da Osmanlı'nın. Savaş açacağımız devletleri iyi seçmemiz lazım. Malları artıralım. Malları, vergileri ayarlayalım hemen. Tamam. Teknoloji puanlarımızı hemen şöyle dağıtalım. Kalan 9 tane de buna verelim. Tamam. Şimdi hemen yanımızda bir Osmanlı İmparatorluğu var. Onunla ilişkilerimizi geliştirdik. Onun dışında korkmamız gereken bir devlet. Bir tek burada bir tane hakim varmış. Zend Hanedanı. Onunla da ilişkilerimizi şimdi geliştirelim. Bir de şurada Rus İmparatorluğu var. Onlar da çok güçlü ve dünyanın en güçlü devleti. Harbi lan bayağı güçlüler ya. Bunlarla ilişki geliştirelim. Evet, hatta bunlar Çerkezya'yı falan da vasalları yapmış. Yani ben Kafkaslara doğru ilerleyeceksem sadece Gazimuk ve Avar hanedanını alabileceğim ve onları da çabucak almam lazım. Hemen bir turlarımızı atlayalım. İşte uzun süredir video gelmiyordu. Bunun sebebi de ne? Benim bu sene sınavlarım var. Bu yüzden okulda kurslarımız oluyor. Onlara gidiyordum. Çok vakit bulamıyordum çalışmaktan ötürü. Böyle bir boş vaktime geldi. Başladım videoya. Hadi devam edelim turlara. Yeterli paramız oldu gibi. Kim? Şöyle bir 30 bine çıkaralım o zaman parayı biz. Çabucak o iki devlet almam lazım çünkü.
Hakaret mi yedik? Buhara. Nerede orası? Tamam. Osmanlı ile ilişkilerimiz fena değil. Bunlar... Aa, bunlar daha da güçlenecek ya. Bakayım. Vasalları katılmamış ama sanırım savaşa. Osmanlı bunları tek başına dayar. Osmanlı bunları tek başına dayar. Neyse. Şimdi kendi işlerimize bakalım. Aynen 30.000 oldu paramız. Ordularımızı basalım. Bundan 14.000'e. Buradan tamamdır. Evet, paramız da eksiye düştü. Sıkıntı yok. Bunu buradan böyle, bunu buradan böyle. Evet. Tek turda bitirdik. Şimdi hemen yanındaki Gazi Kumuk diye bir devlet varmış. Ona da savaşımızı ilan edelim. Vakit kaybetmeden bu toprakları da Azerbaycan yönetim altına katalım. Evet, bu da kolay bir savaştı. Fazla ordu basmışız lan, öyle zor devletler değilmiş. Şunların hepsini şimdi başkentimize toplayalım ve kaldığımız bu topraklarda Azerbaycan hükümetine bağlamak amacıyla, yani onların isyan etmemesi için, lan sen nereye gidiyorsun, asimilasyon işlemlerimizi başlatalım. Evet, paramız artıda 23. Artı 23. Şimdi sen birine vasalı mısın? Değilsin. O zaman seni alalım bu orduyla. Tamam. Ve hemen sana savaşımızı ilan edelim. Nahçıvan toprağı bizim elimize geçti. Tebriz de bizim oldu. Türklerin bol bol bir Türk nüfusunun bulunduğu bir şehir. Böyle güzel ve önemli bir toprağı da Türk hakimiyetini geri kazandırdığımız için de kendimize gurur duyuyoruz. Hükümetimiz kendini göstermeye devam ediyor ve burada Erdebil var. Aslında bu ordu yetmez gerçi. Bu ordu yetmez Erdebil için. Tamam, o zaman bu orduları başkentimize toplayalım. Evet, ekonomimiz büyüdü ve evet, bunlar hala Avusturya ile savaşta. Savaşı bir izleyelim ya, çünkü Avrupa'nın kaderini belirleyecek savaş. Eğer Avusturya'yı geçerse Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'nın işlerine kadar yürüyebilir. Aa. Gerçi bunlar Venedik tarafından da savaş ilanı yemiş. Tamam, o zaman Osmanlı daha çabuk ham yapar burayı.
Şu asimilasyonlarımızı başlatalım. Öncelikle şu ordumuzu bir dağıtalım. Gelirimiz düzelsin. Ya çok az gelirimiz var ya. Kim bizim liderimiz bu arada? Hacı Mirşah 1. Muhammed. Evet, 1. Muhammed. Güzel. Güzel. Şimdi 44.000 ekonomimiz var. Hala Zend Hanedanı bizden daha güçlü. Hala daha güçlüler bize göre. Ama eskisi kadar güçsüz değiliz ve Horasan birini mi işgal etti? Kiminle savaşta bu ya? Tamam, bizimle düşman. Bu topraklar kime aitti? Afşar. Afşar'a mı savaş açtın? Aynen, Afşar'a savaş açmış ve yenmiş. Aynen öyle. Burada Hive Hanlığı. Oğlum burayı Çin Hanedanı almadan önce bizim olmamız lazım ya. Osmanlı inşallah Avusturya'yı artık bitirecek. Hadi. Venedik Cumhuriyeti'nin attı topraklarına ve hatta Venedik'i yendi lan Avusturya. Venedik bitti mi şu anda? Ha yok, hala küçük bir direniş içerisinde yaşıyor burada, tamam. Evet, geri toparlanıyor. Avusturya da karşı atağa geçti şimdi Osmanlı'ya karşı. Prusya'ya bakalım. Prusya savaş yapmadı mı hiç hala? Prusya acaba buraları toparlayıp Alman İmparatorluğu'nu geri getirecek mi? Acaba? Gelirimiz 1000 dukatın üstüne çıkmış. Güzel bir haber. O zaman şimdiki paramızı direkt asimilasyonları yatıralım. Ve hepsini asimile ettik. Güzel. Ha yok, edememişiz. Hala Gümrü ve Kapan toprakları var. Buradan paramızı biriktirip oraları da Türkleştirelim. Müslüman bir toplum haline getirelim ve oradaki huzursuzluğu bozalım. Burada da oğlum burası zaten bizim değil miydi? Bu Stepanakert. Stepanakert. Aynen. Anamur'u bir gidelim de muz alalım gelelim şuraya. Hadi gel Osmanlı sana. Oo, Osmanlı İmparatorluğu şeyle İspanya ile savaşa girmiş. Kim saldırmış? İspanya saldırmış. İspanya yürek mi yedin oğlum? İspanya yürek yemiş bugün. Evet, Avusturya bitti.
Bitti. Bitecek. Evet, bitecek. Bekliyoruz. Yalnız Viyana'ya acaba kim girecek? Osmanlı mı girecek yoksa Venedikliler mi? Evet, Viyana Osmanlı girdi. Ve geri çıkarttılar. Avusturya çok çok güçlü direniyor. Viyana yine düşmedi. Viyana Venedikliler tarafından kuşatma altına alındı. Bakalım ne olacak. Evet, Viyana'ya Venedikliler girdi. Ve geri çıkmadılar, evet. Bu kim lan? Eflak. Tamam. Ya İspanya burada Osmanlı'nın vasallarını ham yapıyor, evet. Açık denizlere şu an ulaşamıyorum değil mi? Osmanlı ile aram nasıl? Artı 18. Aslında izin ver. Oo. Kim bu? Çerkezya. Neyse. Biz hemen şuradan Erdebil'i de alalım. Ama ondan önce bir dakika şey yapalım. Ne onun ismi? Araştırmaya para yatıralım. Biraz, biraz araştırma yapalım. Teknolojimiz artsın. Gelirimiz düzelsin en azından bir tık. Osmanlı şu Avusturya Savaşı'nı bir... Aa evet, Viyana'dan çıkmış şey. Venediklileri atmışlar Viyana'dan. Osmanlı bu kez kim girecek? Evet. Evet, Osmanlı girdi ve bakalım barış müzakerelerinde Viyana kimde kalacak? Aha. Bakayım. Evet, Viyana Osmanlı toprağı oldu. Osmanlı Viyana'ya girdi. Evet, şimdi tüm güçlerini İspanya'ya odaklayabilir. Oğlum ben Osmanlı'yla niye bu kadar uğraşıyorum ya? Gel dön kendi topraklarına çocuk. Uğraşma Osmanlı'yla. Onlar zaten senden çok daha güçlü. Sen onlara bakma. Onlar sana bakarsa çünkü çok fena bakarlar. Sen git dön kendi topraklarına. Araştırmaya başlayalım. Hemen teknolojimizi arttırmaya çalışalım. Bilim insanlarımız bakalım yeni yeni teknolojilerde ne kadar hızlı gelişiyoruz. Ne kadar yeni teknoloji çıkartabiliyoruz. 0.400 şu anda. Bakalım yatırımlar bittiğinde 0 kaç olacağız? Bu arada ülkenin mutluluğu çok düşük lan. Bir dakika. Aynen oğlum, bu ülke niye bu kadar mutsuz gözüküyor ya? Aa. Şu vergileri bir kısalım biz. Festivaller düzenleyelim tüm ülkede. Bir dakika ya, harbi çok düşük lan bu mutluluk. Niye bu kadar düşük? Şuralarda yine festivaller düzenle. Allah Allah. Neyse.
Diğer devletlerin mutluluklarına bakalım. Osmanlı'nınki de düşük. Şu an en mutlu ülke yine mi İsveç lan? Yine en mutlu ülke sanırım İsveç. %89. Şurada bir tık daha beyaz sarılık gördüm, dur. Bakayım burası. Ayutthaya. Buhari. Burası kimin? Kolonize edilmemiş burası. Bakın o Amerika'nın içine. Oo. Ne oluyor lan burada? Dur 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 dur, yanlış yerlere girdim, dur. Bu adam niye bu kadar çok devletle savaştı? Bunların hiçbiri şey değil ki. Ha, bunların hepsi çünkü Birleşik Krallığın vasalı. Ha, Birleşik Krallık vasallar halinde savaşına. Tamam. Tamam. Şimdi Osmanlı-İspanya Savaşı nasıl, ne durumda? İspanya buradaki Osmanlı vasallarını yemiş, kendi topraklarına katmış. Evet, Osmanlı dünyada ikinci sırayı kaptı. Ekonomik olarak hatta hem nüfus hem ekonomi olarak Ruslardan çok daha güçlü. Ne noktada teknolojide geçmişler Osmanlı'yı. Neyse. Şimdi sıradaki hedefimiz o zaman, yok, biz mutluluğu arttırıyorduk değil mi? Dünyanın en mutlu ülkesi olacağız %100. Of, çok az diplomasi puanı var. Hareket puanı pardon. Bir dakika, bu diplomasi puanı mı hareket puanı mı? Ha, hareket puanımız var aynen. Diplomasi puanı 11.9, tamam. Tamam ya, hepsi %90 üstüne çıksın, o yeterli şimdilik. Ülkeyi de zorla mutlu yapacak değiliz ya. Şimdi bakın. Aslında Tiflis almak isterdim. Osmanlı'yla ittifaklığımızın yok, ona daha var. Ona daha var. O zaman Erdebil Savaşı'na hazırlanalım. Oğlum bunlar niye vasal olarak duruyor ya? Bunlar Birleşik Kürdistan'ı kuracak bak diyorum size. Bu arada biz burada Erdelan'ı alamayacağız gibi. Bunlar Erbil'le ittifak, Erdelan Erbil'le ittifak ve gerçi aslında Osmanlı bu savaşa katılmayabilir. Ya katılırsa da ama ağzımıza vurur. Öyle bir risk de var.
Neyse. Gelen bir teknoloji puanımız var. Araştırmaya yatıralım bunları da. Basalım orduları. Oğlum niye böyle güzel ordu çıkıyor lan? Evet, hareket puanı yok. Harika değil mi? Mükemmel bir şey ya. Böyle bas. Böyle bas. Para bitti, evet. Evet. Maalesef birkaç toprak boş bir şekilde gireceğiz. Birkaç toprağımız da orada olmayacak. Şu orduyu şöyle kaydıralım. Şunu şöyle bölerek saldırtalım. Evet, giremedik. Başkentlerine giremedik. Ve eğer dikkat etmezsek onlar bizim başkentimize girecek. Eyvah eyvah. Kalabalık bir ordu vardı başkentlerinde. Şuradan 218 orduyu çıkart. Sanırım yalnız biz orduyu biraz zor eritiriz. Hop hop hop. Evet, bölerek saldırttı. Aslında güzel oldu. Evet, kazandık savaş. Şurada 3 kişilik ordu var, onu bırak. Tamamdır. Aa! Topik gücü. Ah, evet. Hoşbeşi durdurabilirsen. Durdu. Hoşbeş durdu, güzel. Tamamdır. Ülkenin ismi neymiş? Erdebil'i de topraklarımıza kattık. Oğlum şu Age of History 2'ye keşke petrol şeyi gelse ya. O 1999, wow. Evet. Osmanlı İmparatorluğu Kırım burada ne işi var lan? Kırım Hanlığı Afrika'ya merak salmış, evet. Harika. Süper. Benim başkentime şey yapmam lazım. İkmal kampı. Biraz para biriktirelim mi? Onu dikelim mi? Bakayım ne kadar istiyor? 11 bin. Tamam. Dik. Sıradaki tur bu tur dikemiyoruz. Sonraki tur dikeceğiz ama. Sonraki tur yok. Tamam. Bu tur dikiyoruz. Dikeceğiz inşallah. Dik. Tamam. Nereye gitti bu arada ya? Çin Hanedanı kaç? Oğlum Çin Hanedanı çok güçsüz lan. Yani Osmanlı veya Ruslara göre en azından çok güçsüz. Oo, Litvanya. Bunlar kim? Vikerlotti mi? Toprakları. Oo, bu Meksika. Vay vay vay.
Neyse. Evet, 3. Mustafa kim bu bilmiyorum ama 1768'de bizim o padişahımızın ismini hiç hatırlamam abi ya. Heh, tamam. Harita düzeldi. Nice. Bizim amacımız bu. Oo, oo. Ay yok lan. Tamam. O zaman bizim oğlum biz ne yapacağız lan? Şimdi genişleyebileceğimiz yer kalmadı. Buradan denizden çıkacağız o zaman buraya. Tamam. Neyse böyle yapalım. Bizim amacımız bu seride o zaman Rusya dışındaki bunlar ne? Afgan Emirliği falan. Oh. Oh. Dayanırlar lan. O zaman ne yapalım? Ordu yeter mi bunlara? Savaşı ilan et. Gir bakayım şuradan. Yetmezse arkadan ordumuzu basarız. Yetmedi. Yetmedi. Evet, çok kötü hazırlandık savaşa. Evet. Kim başkentlerine girebilir miyim? Ve evet, giremedim. Asimilasyonları da yapmamışım bu topraklarda. Eyvah. Eyvah eyvah. Paramız yok. Paramız yok. Para yok hocam. Hocam para yok hocam. Adamlarda liman. Evet, bu toprakta var sadece liman. Bu toprakta mı gözüküyor liman ya, bir dakika. Evet, liman var. Sadece bu topraklarında liman var. Yani Kuzey Hazar'dan gelebilirler tek. Herhangi bir ordu hazırlığında da değiller herhalde. O. Osmanlı itmeye başlamış biraz. Yalnız bunlar İspanyolları yerse harbiden çok güçlenecekler ama ya. Neyse biz Osmanlı'yı bırakalım. Çok fazla Osmanlı ile ilgilendim vallahi. Şimdi ne yapalım? Ne yapacaktım ben? Ha dur, asimilasyonları şey yapacaktım. Dur. Tamam.
Ne bir dakika ne? Aa, ben Afganistan Emirliği ile dost mu oldum? Osmanlı'yla ve hala ittifak olamıyorum ya. Eksi 38 yiyorum bir yerlerden bir yerlerden. Tamam abi, güçlüsün de yani beni reddetmeye ne gerek var? Neyse. Ruslar çok güçlü ya. Çok güçlü. Şimdi paramızı biriktirelim. Orada basalım. İsmini bilmiyorum devlet. Bir dakika, neymiş isimleri? Hive Hanlığı'nı oradan Buhara'ya girişimizi yapalım. Hadi bakalım, paramız biriksin biraz. Hadi. Şimdi biz bu Hive için 6000'lik bir ekonomi. Lan lan ulan. Bakayım. Bu ordu yeter. Direkt çık buraya. Şuraya dur. Heh. Tamamdır. Bu savaş bitti artık. Bu ordu yeter. Ne oluyor lan, oyunun sesi çok fazla. Bir dakika dur. Bir dakika. Tamam. Tamamdır, bu savaş burada bitti. Tamam. Hive Hanlığı bitti sanırım. Bitti mi? Bitti. Ve evet, bir daha savaş açtı. Sakın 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 dur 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 dur. Hayır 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 dur. Hayır hayır. Dur. Hazır değiliz. Hazır değiliz. Hazır değiliz. Şuna bir barış. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Para yok. Para da yok. Öyle tamam. Oğlum. Asal serbest durak.
Maalesef bunu yapmak zorundaydım. Evet, bunu yapmak zorundaydım maalesef. Paramız birikene kadar bunlar burada duracak. Tebriz'i niye verdim ben bu devlete ya? Sakın Osmanlı'dan askeri... Şimdi var ya. Eyaletlerden al bunu da. Osmanlı vermez değil mi? Yok, Osmanlı'yla dost değil, tamam. Oo, maşallah, subhanallah. Horasan'dan da askeri erişim almış. Bunu da vereceğiz o zaman. Ne yapacağız şimdi? Şu orduyla bunu alabilir miyiz? Gitmiyor bir yere. Şimdi gider. Zor. Zor bir savaş. Neyse, bu videoyu burada bitirelim. Sonraki bölümde artık savaşta neler olacağını birlikte görürüz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Bay bay.